Daha vakit vardı, bir uğrayalım dedik. Buradan da işte beraber geçeriz diye düşündüm.
Şaka yapıyorsun herhalde. Düğüne gidecek gibi bir halim mi var benim?
Gerçekten gelmeyecek misin teyze?
Asıl siz gerçekten gidecek misiniz? Ne işiniz var orada?
İnsanlığımızdan abla. Kimi kimsesi yok yani kızın.
Külahıma anlat sen onu. Gıybet toplamaya gidiyorsunuz değil mi? Kız yetenekli de, ünlü de oldu. Nemalanırsınız belki ha?
Aşk olsun abla ya. Yürü Fuat, hadi gidiyoruz.
Ben de sizinle geleyim mi?
Aman git git. Sen eksik kalma. Şükriye ile Perihan'a da haber verseydin ha?
Ben çıkıyorum.
Sen nereye?
Sana ne?
Tabii canım, bana ne? Sen git gönlünce eğlen kuzen. Belki sürprizlerle dolu bir gece olur senin için.
Allah Allah. Mineciğim, nereye gidiyorsun?
Uf anne hadi bay bay.
Mineciğim nereye gidiyorsun? Mine!
Birazdan oradayım.
Ya tamam kızım, hazırım ben de ineceğim şimdi işte.
İyi. Ama bak bekletilmekten hiç hoşlanmam, haberin olsun söyleyeyim.
Vallahi ben de bekletmekten hiç hoşlanmam. Ya zaten mekan evin dibi. Malum çok açılmayalım dedin ya sen. O yüzden açılmıyoruz işte. Hadi hadi kapat. Kapat, benim şimdi işim var, çıkıyorum ben. Sevgilimle buluşacağım. Hadi.
Kimlik görebilir miyim?
Ne kimliği lan?
Al şunu, al. Al, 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 al. Taktı lan, taktı, taktı. Tamam lan. Tamam lan, tamam.
Ulan sarı, paket oldun ha.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.